Selamlar. Altının ihtişamı altında ezilen dünya platininin yüzde sekseninin Güney Afrika'dan çıktığını biliyor musunuz? Bu da fiyatların büyük oyuncular tarafından manipüle edilmesine, politik baskılara ve dev madencilik şirketlerinin çıkar savaşlarıyla platinin fiyatlarının baskılanmasına neden oluyor. Elektrikli araçların yükselişiyle biliyorsunuz platine olan talep bir tık azalmıştı ama sağlık sektöründen pek çok sektöre kadar önemli olan bu platin hidrojen yakıt hücrelerindeki kritik rolü sayesinde yepyeni bir döneme başlayabilir. Paladyumdan da bahsedecek olursak bir dönemin parlayan yıldızıydı. Hatırlayın iki bin on dokuz iki bin yirmi iki yılları arasında onsu altının iki katı daha büyük bir fiyata satılıyordu. Şimdilerde ne oldu ki bu beyaz altının fiyatı geriledi? Tabii ki Rusya faktörü var burada. Dünya paladyum üretiminin yüzde kırkı Rusya'dan sağlanıyor. Ukrayna krizi ve Rusya'ya uygulanan yaptırımlar fiyatlarda sert dalgalanmalara yol açtı. Ancak siyasi dengelerin değişmesi durumunda paladyumun da yeniden yukarı doğru ivmeleneceğini düşünenlerdenim. Elektrikli araçların yükselişi tabii ki paladyuma da bir baskı oldu. Asıl konu tabii ki politik. Barış ortamı olmazsa paladyumda da yön aşağı ama barış olursa paladyumda yön yukarı. Bu metal şimdilerde biliyorsunuz altının üçte bir fiyatına satılıyor. Gelecek platin ve paladyum için yeni ufuklar içeriyor. Bu metallerin geleceği birkaç önemli faktöre bağlı. Avrupa Birliği'nin iki bin otuz hedefleri doğrultusunda hidrojen projelerine milyarlarca dolarlık yatırım yapılması planlanıyor. Bu da platin ve paladyumun kritik rolünü daha da görünür hale getiriyor. Karbon salınımı azaltan teknolojiler vesaire vesaire iyi de ya biz alalım mı satalım mı noktasında ben paladyum aldım, zarar ettim arkadaşlar. Platin aldım, kar elde ettim ama yarınlar ne getirir bunu bilemem. Evet, altın her zaman güvenli bir liman olabilir. Ama gerçek fırsatlar bazen gölgede kalan hazinelerde saklı oluyor. Ama sanki henüz o zaman da gelmedi. Görüşmek üzere.